Tesla, YouTube, Microsoft, Facebook gibi teknoloji ustaları insan olmayan ama en insan gibi olan makineleri geliştirmek için büyük yarış içinde. Bunların en çok yatırım yaptığı şey insanların yapabildiği her şeyi makinelere, yapay zekaya hatasız ve hızlı bir şekilde yaptırmaktır. Yapay zeka ilk kez bin dokuz yüz elli altı yılında kullanılmıştı. Başlangıçta yapay zeka araştırmacılarının temel amacı insan gibi öğrenebilen, insan gibi düşünebilen, insan gibi zeka gerektiren olayları sergileyebilen, anlayabilen, kavrayabilen makineler geliştirmekti. Bugün günlük hayatımızın her alanında yapay zekaya rastlamak mümkün. Yapay zeka hastalıklara tedavi koymakta ve doğru tedavi bulmakta doktorlara yardımcı olmakta, aynı zamanda yeni ilaçların geliştirilmesi için büyük katkılarda bulunmaktadır. Aynı zamanda arabaları idare edebilmektedir ve aynı zamanda insanlar gibi işleri yapabilmekte ve insandan farksız bir şekilde insanlarla iletişim kurabilmektedir. Tıpkı yüz yıl önce elektriğin her şeyi değiştirdiği gibi gelecek on on beş yıl içerisinde yapay zekanın değiştiremeyeceği bir endüstri düşünemiyorum. Deep Blue adlı bir bilgisayarın bin dokuz yüz doksan yedi yılında dünya satranç şampiyonunu yenmesinden sonra insanların yapay zekaya olan bakış açısı çok önemli ölçüde değişmiştir. Ve yapay zekanın satrançtan daha karmaşık oyunlarda bile insanları yenebileceği düşünülüyor. Öyle bir teknoloji düşünün ki insan beyninin çalışma şeklini taklit ederek yapay zeka geliştiriyor. Bu demek oluyor ki makineler ve robotlar gelecekte insanların yapabildiği her şeyi yapabilecektir. Çünkü yapay zekanın yazılımı insan beyninin çalışma şeklini taklit ederek yazılmıştır. Teknoloji çağında yaşıyoruz ve teknolojinin gelişimini kimse durduramıyor. Çok acı bir gerçek vardır ki teknolojiyi insanlar geliştiriyor ama insanlar kendilerini geliştirmek için teknolojiyi kullanmıyor. Bu yüzdendir ki son asırlarda insanlar teknolojiye göre çok daha geriden geliyor.
İnsan hata yapabilen bir varlık ama makineler hata yapmaz. İnsan yorulan bir varlık ama robotlar yorulmaz. İnsan mı, makine mi ya da yapay zeka mı diye sorarsanız tartışılmaz bir şekilde yapay zeka çok çok önde geliyor. Çünkü yapay zekanın iyi yaptığı şeyler vardır ama insanların daha az iyi yaptığı şeyler vardır. Şunu söylemek zorundayım. Bugün fabrikalarda, iş yerlerinde insanlar çalışıyor. Ama gelecek on on beş yıl içerisinde robotların ve yapay zekanın çalışabileceği düşünülüyor. Bu demek oluyor ki robotları ve yapay zekayı insanlar ve bugünün gençleri yönetecektir. Ben inanıyorum ki bugünün gençleri kendilerini iyi bir şekilde geliştirerek geleceğin yapay zeka dünyasına kendilerini hazırlıyordur. Üç tür yapay zeka var. Zayıf yapay zeka, güçlü yapay zeka ve süper yapay zeka. Günümüzde kullandığımız yapay zeka zayıf yapay zekadır. Zayıf yapay zekanın yapabileceği şeyler insanların düşünerek yapabildiği her şeyi yapabilmektedir. Yalnız insanların ve hayvanların düşünmeden yapabildiği şeyleri zayıf yapay zeka ne yazık ki yapmakta acizdir. Bisiklet sürmek beş yaşındaki bir çocuk için düşünmeden yapılması çok kolay bir şey. Ama bu yapay zeka için zor bir görev. Size gelen e-postayı okursanız bunu anlayacaksınız. Ama yapay zeka bunu yapamaz. Buna rağmen yapay zeka ve makineler insan beyninden on milyon kat daha hızlı çalıştığı düşünülüyor. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten sizlere bir şeyler katabildiysem ne mutlu bana. Okuduklarımı, öğrendiklerimi çok büyük çabayla sizlere aktarmaya çalışıyorum. Her hafta bir video çekmeye çalışıyorum. İnşallah sizlere bir şey katabiliyorumdur. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.